Bugün Help Yetim olarak Diyarbakır'dayız. Dünya Engelliler Haftası olması nedeniyle Diyarbakır'da ihtiyaç sahibi ailelere, tekerlekli sandalye ihtiyaçlarını karşılayamayan ailelere, altı Şubat depreminde enkazın altında yaralı bir şekilde çıkartılıp ve bakım evlerinde ihtiyaç sahibi ailelere tekerlekli sandalye yardımında bulunacağız. Help Yetim hayırseverlerine hayırları için teşekkür ederiz ve Help Yetim adı altında yaptıkları hayırlar Diyarbakır'da mutluluklara vesile oluyor. Allah razı olsun. Help Yetim aracılığıyla gelen tekerlekli sandalyeleri, tekerlekli sandalye ihtiyacı olan kişilere dağıtıma çıkıyoruz.
Evet, e, yapacağımız tekerlekli sandalye yardımı, bir Müslüman üçüncü tekerlek sandalye yardımı, bir de sadaka veren kardeşlerin ikinci tekerlekli sandalye yardımı. E, bu götüreceğimiz kişiler koruma altındaki kişiler olduğu için orada maalesef videosunu alamayacağız. E, ama bu şekilde size iletmiş olacağız. Bir Müslüman bir Müslüman adına beşinci tekerlekli sandalye dağıtım yardımında bulunduk. E, hastamız da burada zaten yatalak olduğu için konuşamıyor. Allah hayrınızı kabul etsin.